Var ya yeter. İstediğin kadar Afrika'da toprak al. Hiç yok.
Ya paşam Madagaskar'da liman alayım sana vereyim, şuraya bana ver ya.
Tamam.
Toprak bütünlüğü gıcık görünüyor.
Nereden liman vereceğim bana?
Madagaskar.
Mada Mada. Gaskar, Gaskar, Madagaskar.
Uzak geliyor olmazsa.
Nasıl uzak kalıyor paşam? Alıp sana vereceğim ya.
Evet. Şimdi...
Çok da bir yer olsun istiyorum. Gıcıklık olsun. İnat değil mi?
Aa, batılaşmam niye iptal oldu?
Uf, paşam ya iki yüz altın veririm buraya. Paşam o küçük iki yüz altın veririm.
Ha, tamam. O, korları bekleyeceğiz. Allah cezanı vermesin.
dört yüz altın anlaşırım.
üç yüze sıkışalım paşam. Pazarlık sünnettir.
Yani dört yüz.
Erkan abi ara, arabuluculuk yap, şunu üç yüz elliye bağlattır ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Paşanın şurada kıçı kırık bir tane toprağı var ya, onun pazarını yapıyoruz.
Hayırdır?
Kıçı kırık dört yüzde. Sattım kıçı kırık.
Hangi toprak? Yani bana söylemezseniz ben tavsiye veremem yani.
Ee, şu Güney Afrika'daki paşanın böyle bir tane böyle ıssız bir toprağı var.
Tamam tamam üç yüz al, al Serkut üç yüz al tamam uf fazla uzatma ya.
Vay paşam, vazgeçtin demek güneyden he.
Vay bakayım.
Al ya.
Bit, bit, bitti mi oranın kolonizasyonu?
Aslında çok iyi bir yer, kaliteli bir yer burası ya. Çok güzel bir yer yani.
Al al istemiyorum.
Oranın...
Alsana.
Ya bir dakika dur, oranın, oranın kolonizasyonu bitti mi?
Bitti bitti.
He iyi o zaman.
<laughs>
Bitmemiş. Paşam ne yaptın? Ekonomi çöktü.
Oo, paşa, paşam dola, paşa dolandırıcılık yaptın ya. Adamı dolandırdın resmen.
Şuraya bak. Tepe tüpe işlerine girdi paşa ya.
Oh.
Paşam ne yaptın? Fazla koloni... Ulan.
Ulan.
Ne kadar askerimiz var.
Çok güzel oldu. Ne oldu?
Paşam yüz altını mı geri ver?
Bana ne oğlum, sattım bir sefer attım.
Erkan abi bu diplomatik krizde kimin yanında yer alıyorsun? <laughs>
Ben tarafsız kalmayı tercih ediyorum. Aranızda halledin.
Erkan abi bak ya. Erkan abi sana kapitülasyonlar ver.
<laughs> Diplomatik kriz ya. As savaş falan çıkmadığı sürece ben ben tarafsızım ya. Ama savaş çıkarsa da taraf tutacağıma dair bir söz vermiyorum yani şu anda.
Erkan abi,
Nasıl bir ilk elgi veriyorsun? Anası nasıl bir etki oluşturuyorsun abi?
<laughs>
abi krallarımızdan herhangi biri ölene kadar kapitülasyon yapalım. Ondan sonra kral ölüp yeni kral geçtikten sonra onu devam ettirip ettirmemek onun kararında olsun. Ama daha sonra hep uzatılsın. Benim devlet batana kadar ilerlesin.